For I reach the bottom. Selam millet, Mert karşınızda. Bugün yine bir oyuncu kulaklığı incelememiz olacak. Ama bugün herkese hitap edecek bir kulaklık inceleyeceğiz. Kulaklığımız Rampage Deluxe, yeni çıkan bir model. Sanal yedi biri var. Kablosuz bir kulaklık ama wireless değil, Bluetooth'la çalışıyor. Yani mobil gamerlar da seve seve kullanabilir. Tabii ki testlerini yapacağız. Gecikme var mı yok mu onu öğrenmemiz lazım. En önemlisi de bu. Gecikme varsa çünkü bir anlamı kalmıyor. Umarım yoktur. Neyse hadi lafı daha fazla uzatmadan kutumuza geçelim. Evet, yine klasik Rampage kutulaması. Şöyle sağını solunu da göstereyim sizlere. Arkasında da özellikleri yer alıyor. Evet, selamlar. Videoyu çok kısa biliyorum ama bu videoda da bir çekiliş yapmak istiyorum. Normalde bugün tanıttığım kulaklığı sizlere verecektim. Fakat benden kulaklık isteyen bir arkadaşım vardı ve tam aradığı kulaklık aslında Rampage Deluxe'ti. O yüzden onu çekilişle veremiyorum. Onun yerine Rampage'in başka bir ürünü olan Rampage Ghost vereceğim. Hatta elimde iki tane Rampage Ghost var. Bir tanesini size çekilişle bu videoda hediye vereceğim. Diğeri de inceleme ürünü olacak. Onu zaten daha sonra kanalda göreceksiniz. Şimdi videoya devam edelim. Ardından çekiliş koşullarını videonun ortalarında, belki de sonunda bir yerlerinde söyleyeceğim. Hadi videoya devam. Bizim için önemli olan özelliklerden devam edelim. beş voltla şarj oluyor. bir iki saat arasında sıfırdan yüze şarj oluyormuş. bir iki saat çok uzun bir fark. Bakacağız tam ne kadar olduğuna. Şarj soketimiz U S B Type-C. Standby yani çalışmadan durma süresi dokuz yüz saat. Bayağı uzun bir süre. Oyun süresi on altı saat. Konuşma süresi on beş saat. Bu arada veriler gayet iyi. Ve burada güzel bir özellik var. Bağlantı koptuğunda beş saniye sonra kendini kapatıyor. Bu gerçekten çok önemli. Genellikle ben Bluetooth kulaklıklarımı açık unuturum ve döndüğümde şarjı Bluetooth versiyon beş sıfırı kullanmışlar. Bu gecikme olmaması için çok önemli. Frekans aralığı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında. Çekim mesafesi yaklaşık on metre. Batarya kapasitesi altı yüz miliamper. Sürücülerimiz elli milimetre. Empedans değerimiz otuz iki ohm. Ses hassasiyeti, ee, of çok zor be. Ses hassasiyeti yaklaşık yüz desibel. Mikrofon hassasiyeti ise eksi otuz sekiz desibel. Tabii ki bu yaklaşık değerler artı eksi üç desibeli görebilirsiniz.
Çok şey vardı ya.
Evet abi, ben bittim şu an yani. Bir de son olarak gürültü engelleyici varmış mikrofonunda. Bu ne demek? Siz konuşurken çevreden, yani uzaktan gelen sesleri absorbe ediyor. Sadece yakındaki sesi alıyor. Bu güzel. Burada ne yazıyor işte? Rahat ayarlanabilir kafa bandı. Hafif olduğunu söylüyor ve uzun süreli kullanımda rahatsız etmeyeceğini söylüyor. Yumuşak kulak pedleri. Cırt cırt buraları geçiyorum. Sanal yedi bir var. R G B ışıkları var. Ve burada uyumlu olduğu cihazları söylüyor. Bilgisayar, PlayStation dört, Xbox One, Nintendo Switch ve en önemlisi akıllı telefonlar ve tabletler. Gerçekten merak ettim. Bakalım sesi nasıl? Hemen açalım bakalım. Kutumuzun arkasını çevirdik. Burada üç tane güvenlik bandı var. Hatta dört taneymiş. Onları pıtlattık.
Kulaklığın anasını belledim. Abi çıkmıyor bunlar ya. Buradan Rampage'e sesleniyorum. Lütfen şunları biraz vakumla yapmaya çalışın ya. Eh, olacak. Tırnaklarım da var ama ona rağmen zorlanıyorum çıkartmakta.
Two thousand years later.
Hey, anladım. <laughs> Şurada dil varmış. <laughs> O yüzden düşmüyormuş. Rampage helal etsin. Dil de biraz sıkıştırıyor yukarıdan, o yüzden zor çıkartıyorum. Heh, sonunda. Of, omzum ağrıdı be. Evet, kulaklığımızı bir alalım. Plastiğimizi de çıkartalım. Ve evet, gayet minimal, sade bir kutu karşılıyor bize. Çok fazla bir şey yok içinde. Burada kullanım kılavuzumuz var. İçinde Türkçe yer alıyor, tüm özellikleri vesaire yazıyor. En arkasında da iki yıl garantisi var. Ama burası değil. Burada. Ardından kablomuza bakalım. Kablomuzun uzunluğu bir nokta sekiz metre. Gayet yeterli. P V C kaplı, örme olmayan bir kablo ama gayet sağlam duruyor. Yumuşak bir dokusu var kablonun. Hemen uçlarına bakalım. U S B tip A'dan U S B tip C'ye çeviren bir kablo. Kablomuzu da kaldıralım ve gelelim Babaşko'ya.
Babaşko ne demek?
Babaşko'nun bir anlamı yok. Babaşko kamaşullah gibi bir şey benim için.
Kamaşullah ne demek?
Onu söylemeyeyim. Karikatür okuyanlar bilir, yazabilirler ama yazmasınlar bence.
Yayınlanmaz zaten.
Evet, güzel, agresif bir tasarım var ilk görüntü olarak. Tam bir oyuncu kulaklığı tasarımı. Şöyle bir menteşelerine bakalım. Ayarlanabilir metal menteşeler var ve kademeli tık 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 böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı esnek bir kulaklığımız var. Beni şaşırttı açıkçası. Üstü tamamen A B S plastik ama çok esnek bir A B S plastikten yapmışlar. İçindeki metal de bayağı esnek. O yüzden istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Gayet güzel. Kulaklığımızın üst kısmında çok çok yumuşacık bir sünger var. Suni deri kaplama. Lan bayağı yumuşak lan. Ardından kulaklığımızın menteşelerinden yine devam edelim. Kulaklığımızın yaklaşık doksan beş derecelik bir dönüş açısı var. Yani boynunuzu astığınızda şöyle çevirebiliyorsunuz veya tam tersi şekilde, hangisi sağa solu. Bu şekilde de takabiliyorsunuz kulaklığı. Ve diğer bir menteşemize gelelim. Şöyle içe dışa yaklaşık seksen derecelik bir açısı var. yetmiş seksen derecelik. Ben şu menteşelerin önemini her defasında vurguluyorum. Çünkü herkesin kulak yapısı ve kafa yapısı aynı değil. Oturması için elbet bir yerlerden böyle hareketli olması lazım kulaklığın. Ha bak, sıfır boşluk. Kulak pedleri de bayağı derin. Oha, pasif yalıtımı da iyi bu arada. Kulak pedlerinin kalınlığı da iyi. Hiç boşluk kalmıyor. Kulağınızı tamamen içine alıyor. Kulak süngerleri gayet yumuşacık. Şöyle belli oluyordur zaten. Hafızalı süngerler kullanılmış ve dışı yine suni deri. Kulaklıklarımızın iç perdelerinde left ve right yazısını görebilirsiniz. Yan tarafa geldiğimizde burada Rampage logomuz işlenmiş. Yanında ince bir R G B şerit var. Logomuz da R G B'li. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz da. Hatta kulaklığımız kablosuz. Niye açmıyoruz? Açalım.
Evet.
Bluetooth mode.
Açar açmaz bir tane abla içinde Bluetooth mod dedi ve şu şekilde ışıklarını da görebilirsiniz. Böyle ince olunca R G B şerit daha hoş duruyor. SteelSeries'de de var mesela bu olay. Gerçekten ayrı bir güzellik katıyor. Hemen kulaklığımızın son tarafında bulunan kontrol paneline gelelim. Burada sesi kısıp yükseltebileceğiniz bir tekerlek bulunuyor. Burada ışığı açıp kapatabildiğiniz bir buton bulunuyor. Üstünde zaten ampul simgesi var. Şu an için R G B ışıkları değiştirebiliyor muyuz? Onu anlayamadım. Büyük ihtimalle yok. Burada da açma kapama tuşumuz var. Burada bir ledimiz var. Şu an bu yanıp sönme bağlantıya hazır anlamına geliyor. Hemen yan tarafında da U S B Type-C şarj girişimiz var. Ve burada bir mikrofonumuz var. Böyle içeri dışarı girebilen güzel bir mikrofon yapmışlar. Fakat bir eleştirim olacak. Rampage'in ürettiği tüm kablosuz kulaklıklarda, hatta bu segmentteki kulaklıklarda mikrofon söküp takılabiliyor. Ve hepsi bilgisayarda, PlayStation'da kullanılan modeller. Bu Bluetooth'lu. Bunu müzik için de kullanabilirsiniz. Bunda sökülüp takılsaydı daha güzel olabilirdi. Çünkü kapattığınızda bile burada küçücük bir sünger duruyor. Hemen taktım kafaya tekrar. Rahatlık konusuna geleyim. Kulaklık rahat. Biraz daha açayım. Gerçekten rahat. Pedlerin yumuşaklığını hissettiriyor size. Uzun süre deneyimleyince bu iş değişir mi? Ona da bakacağız. Birkaç saat kullanacağım ben bu kulaklığı. Ama öncesinde hemen Bluetooth'unu kullanıp bir telefonumuza bağlayalım. Hiç konuşmadın Emre. Sen ne düşünüyorsun? Bir şey düşünemiyorsun şu an tabii.
Şu an bir şey düşünemiyorum çünkü dinlemedim yani.
Görüntüsü nasıl kulaklığın?
Şıkır şıkır avize gibi.
Avize mi? Şöyle siz de görün yakından. Söylediğim gibi kulaklığımız bağlantı modunda. Hemen bakıyoruz. Şöyle görebilirsiniz, en altta R M K seksen bir Deluxe olarak çıktı. Tıklayalım. Ve anında bağlandı. Şimdi bu aynı zamanda bir Bluetooth kulaklık olduğu için müzik performansı iyi olması gerekiyor. Oha! Ses seviyesi çok yüksek, bassları çok güzel. Temizliği sana kalmış, onun için bir yorum yapmayacağım. Bak şaşıracağım biraz basslarda.
Bas sevenler direkt alsın. Ama
Evet. Temiz mi?
yine midlerde ve tizlerde kirli biraz.
E tabi yani basını yükseltmişler bu kulaklığın, çok belirgin o. Baya böyle bangır bangır titriyor ve sürücüleri sonuna kadar açmışlar sanki. Yani gerçekten çok yüksek ses seviyesi, dışarıdan çok rahat duyabiliyorsunuz son ses dinlediğinizde. Yani şöyle dönmesi hatta bir hoparlör görevi bile gördürebilir.
Bas,
Telifsiz bir müzik açayım ben bu arada. Telifli açıp açıp duruyorum.
ba- bas sevdalıları beğenir bayağı ama dediğim gibi midler ve tizler aynı performansı vermiyor.
Reis konuştu. Ne açalım? Bayağıdır yapmıyoruz ya. Bir Versace gider herhalde. Bildiğin hoparlör gibi lan bu. <laughs>
Versace on my wrist, baby, make a wish.
Duyuyor musun titreşimi?
You could sell your Rari, but you can't afford My outfit. Versace.
Kulaklıkta bu arada subwoofer titreşimi oluyor böyle zıng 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 titreme geliyor.
Go wish. Go wish. Go wish.
Bir dakika, ben biraz daha dinlemek istiyorum. İnanılmaz yüksek son ses seviyesi. Yani diğer muadil kulaklıklarda yarısı falandır bunun. Yani yarısı değilse de yüzde altmışı yetmişidir. İnanılmaz fark var diğerleriyle. Yani bunun son sesiyle iki saat falan müzik dinlerseniz işitme kaybı falan yaşatır. Çok net söylüyorum. Şimdi oyuncu kulaklığında yapmaya alışkın olmadığımız bir test yapacağız. Gecikme testi. Müzik testi de yapacağım bu arada. Yani ben beğendim. Size ufak bir dinletmek istiyorum. Çok bir yararı yok biliyorum bunun ama en azından bir fikir oluşabilir kafanızda. Duyuyor musun?
Şarkının arasına sıçtı.
Umarım titreşimin sesi geliyordur bu arada. Bildiğiniz subwoofer titreşim sesi çıkıyor kulaklıktan. Titriyor da bu arada, yani elimle de hissediyorum.
Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started.
Bu arada biraz önce kulaklığı son seste dinlemediniz. Çünkü ses dalgalarına baktığımda patlama yapıyordu. O kadar yüksek geliyor sesi. İki kademe kıstım, bilginiz olsun. Şimdi bir de bir gecikme testi yapalım. En önemli noktası burası. Evet, herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorum bugün bir simsiyah açtım ortalığı. Masanın tablosu siyah, üstüm siyah falan, bayağı karamsar bir video olarak gözükebilir ama öyle olmayacak. Bu video kimleri ilgilendiriyor onu söyleyeyim. Evet, hepimiz internet kullanıyoruz evlerimizde ama Wi-Fi'den aldığımız hızlar düşük. Çoğumuzun öyle. Bu Bir de şimdi ben kendim izleyeyim, size izlettim, kendim de duymak istiyorum. Sıfır gecikme. Yani ben algılamadım, bilmiyorum. Şimdi bir de bilgisayar testine geçmeden burada bir oyun testi de yapmak istiyorum. P U B G'yi açacağım. P U B G Mobile açacağım.
Şimdi bir de kendim denemek istiyorum. Aha, biri sıkıyor bana. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten sıfır gecikme ama yedi bir beni çok rahatsız etti. Çünkü ben P U B G Mobile veya herhangi bir mobil oyunu ilk defa yedi bir oynuyorum. Bir de eğitim modunda olduğum için her yerden silah sesleri falan adamı delirtir ama çok güzel çalışıyor. Şimdi bir de bilgisayar başına geçelim. Bilgisayarda bir oyun testi yapalım. Ardından mikrofon testini yapıyoruz. Sonra hadi oyun testinde görüşürüz. Evet, videoyu tekrar bölüyorum. Şimdi gelelim çekiliş koşullarına. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmak. Bu sefer ince bir değişiklik olacak. Kendi Instagram hesabımı değil, Murat Enes Özen'in Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Bir de bu videonun altına Instagram hesabınızı yazmanız gerekiyor. Ama Instagram hesabınızı yazmadan önce bu kanalda neler görmek istiyorsunuz onu belirtip sonra Instagram hesabınızı yazabilirsiniz. Fakat link olarak paylaşmayın. Direkt spam'a atıyor YouTube bu linkli yorumları. Sadece kullanıcı isminizi yazmanız yeterli. Bildirimleri açmayı ihmal etmeyin çünkü çekilişleri YouTube canlı yayında açıklıyorum. Ben işte görmedim, bildirim gelmedi gibi şeyler olmasın. Hadi bakalım. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Videoya tekrardan devam. Evet, şimdi bir oyun testi yapacağız. Kablolu bir şekilde bilgisayarıma bağladım. Bilgisayar kasamda Bluetooth olmadığı için kabloyla bağladım. Hem bu şekilde de kablolu halini de test etmiş oluruz. Counter oynayacağım. Uzun süredir oynamıyorduk. Hadi bakalım. Ulan bu nasıl ölüm maçı? Bir tane adam yok. Aman ha, birileri sıkıyor. Gel buraya gel. Hadi bakalım Yasin. Bu arada yedi bir felaket çalışıyor. Üzgünüm, arkadan vurdum. Helal et. Bak. Aha, dayının biri fena vurdu beni. Gel. Nereden vurdun sen beni be? Of. Gel buraya gel. Hadi çok uzatmayalım, değil mi? Gerek yok. Şuradan. Hop. Oha, nasıl vuramadım ben onu ya? Neyse, yeter. Hemen videomuza kaldığımız yerden mikrofon testiyle devam ediyoruz. Şu an sesimi Rampage Deluxe'den alıyorsunuz. Bu arada mikrofon hakkında çok konuşmadığımı fark ettim. Mikrofonun boyu bayağı kısa. Ağzınızın önüne veya gözünüzün önüne gelmiyor. Sesi umarım güzel alıyordur. Üstünde bir pop filtresi var ve ağza tam denk gelmediği için hiçbir şekilde patlama yapmayacağını düşünüyorum seslerin. Umarım öyle olur. Şunu da deneyelim. Mikrofonu kapatınca ses gidiyor mu? Bu arada mikrofonu içeri soktuğunuzda da hala kayıt almaya devam ediyor. Yani illa açık olmasına gerek yok. Şu an mikrofon içeride...
İçeride değil, ne denir buna?
Sokulu.
<laughs> Biraz çirkin olacak ama şu an mikrofonun sokulu haliyle dinliyorsunuz sesimi. Mikrofonumuzun da ses performansı bu şekildeydi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Testlerimizi bitirdik. Açık söylemek gerekirse ben kulaklığı çok beğendim. Ama çok beğendim. Yani sesi iyi, ses seviyesi yüksek, gecikme yok, şarjı güzel gidiyor. Mikrofonunu henüz ben de tam dinlemedim ama güzel olduğunu düşünüyorum. Gelelim bunu kimler almalı? Bilgisayar gamerları alabilir. Ama özellikle de telefonda, tablette oyun oynuyorsanız bu sizin için biçilmiş kaftan. Ben çok başarılı buldum, açık söyleyeyim. Yani müzik performansı da çok iyi ama siz müzikler dinliyorsanız o kadar güzel verim alamayabilirsiniz. Ama baslar. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında, farklı sitelerden linkleri ekledim. Oradan fiyatlara ulaşabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.